Primus Anlaşması'nda şöyle yazar. 47 gezegen aynı hizaya geldiğinde kaostan doğan bir dünyada büyük bir mücadele başlayacak. Ve yükselen karanlığın gölgelerinde zayıflar ortadan kalkacak.
Gökten ateş yağacak demiyor mu?
Söylemeye bile gerek yok. Ne de olsa her şeyi yazamaz, değil mi?
Bence bir kova dolusu zırva.
Ben her zaman atalarımızın ana gezegenimizden bahsettiğini sanırdım ama Cybertron bin yıllardır karanlıkta olduğuna göre.
Ve Megatron geldikten sonra bu gezegenin dönüştüğü hali düşünecek olursak...
Hey, bu asılsız iddiaları asırlardır duyarız ve hiç dikkate almadık.
Neden şimdi bu kadar gürültü koptu?
Çünkü anlaşmada bahsedilen gezegenlerin bir hizaya gelme zamanı neredeyse geldi çattı.
Ve sanırım son noktası da dünya.
Ah, çılgınca bir tesadüf. Öyle değil mi?
Ne kadar zaman var?
Birkaç gün en fazla.
Bu iddialar ne kadar rahatsız edici olursa olsun ben asıl bu anlaşma kendilerine hitap ediyor diye düşüneceklerinden korkuyorum.
Ben Unicron'un yağını sadece kendi kıvılcımım için aramadım. Yenilmez ordular oluşturup gezegenleri fethedeceğim. Ve bunu yapabilmek için de içimdeki bu küçük parçadan fazlasına ihtiyacım var. Evet, kara enerjonum nerede?
Dışarıda Lord Megatron, sizin gidip onu almanızı bekliyor. Ama kendinizi bu kadar zorlamayın. Çok yoruldunuz. Uyku halinden yeni çıktınız.
Tam da bu yüzden kaybettiğim zamanı telafi etmeliyim. Geleceği canlı bir şekilde görebiliyorum. Ama sonuçtan emin olmam gerek. Çünkü anlaşmada bahsedilen yükselen karanlık benim.
Pas. Aa, kostümlü çocuk. Balon. Hayır. Aa, dur. Kameralar B'yi seviyor.
Ne yaparsın? İnsan yıldız olunca paparaziler eksik olmaz.
Durun. O Bumblebee mi?
Bir komplo web sitesinde kullanıcılar başka türlerle karşılaşmalarının kanıtlarını sunuyor ama kontrol altına aldık Ratchet. Bunu sileceğiz ve yerine şunu koyacağız.
Marslı kedi şöyle diyor. Beni sahibinize götürün.
<laughs>
Ratchet cidden güldü mü?
Ha?
<laughs> Ha, Optimus, komik bir şey görmek ister misin?
Hayır.
Sakın üstüne alınma. Prime de böyle biridir.
Güldüğünü, ağladığını ya da sakinliğini kaybettiğini görmedim.
Optimus duygularını kontrol etmesini becerir ama onu sizlerden çok daha uzun süredir tanıyorum. Ve Prime olmadan önce çok daha farklıydı.
Optimus her zaman Prime değil miydi?
Cybertron'da kişi yüce biri olarak doğmaz. Bunu hak etmesi gerekir.
Peki nasıl farklıydı? Yoksa parti sever miydi? Söylesene.
Hayır, hayır. Optimus daha çok Jack gibiydi.
Ne? Ben Optimus'a hiç...
Prime! Bizim birimin izlediği şu teknoloji soygunları var ya, arkasında gizlice Meklerin olduğunu sanıyorduk. Ama birkaç dakika önce Pennington ve Epps parçacık çarpıştırıcısından şu görüntüler çekildi.
Soundwave.
İstersen Ref onu kediyle değiştirebilir.
Bu suratsız kon son teknoloji ürünü bir faz iletkenini çalıp kaçtı. Şu ana kadar çalınan ürünlerin listesini gönderiyorum şimdi.
Plazma enjektörü, nötron kalkanı, optik okuyucu. Sandığım şeyi yapacaklarsa tek bir şey eksik.
Decepticon uzay geçidi 2-0. Neredeyse fırlatmaya hazır. Tek ihtiyacımız olan şey... Soundwave'in dediği gibi düzgün bir güç kaynağı.
Bu kaynak çok güvenli bir yerde tutuluyor. İnsan standartlarına göre. Tünel kazıp girerim.
İddiaların zamanı neredeyse geldi çattı. Artık gizli hareket edemeyiz.
Prime, konlar bu sefer cidden gaza bastılar. Bir ordu laboratuvarını basmışlar. Askerler siz ortaya çıkana dek onları oyalayacak.
Ajan Fowler, bence Megatron umutsuzluğunun doruklarında olabilir. Ve biliyorsunuz, bir tek insan kaybı olmasına bile asla izin veremem.
Ben Fowler. Tüm personeli boşaltın, hem de hemen. Çekilin!
Lord Megatron, paket güven altında ama otobotlar geldi. Ah, asker gemisini buluşmaya hazırlayın. Paket alınmaya hazır olacak.
Bumblebee, ekibin desteğe ihtiyacı olabilir. Otoyoldan gidersen bulunduğun yerin 3 kilometre kuzeyinde. Eğer Ref'i çıkış rampasında bırakırsan onu oradan geçitle üsse alabilirim.
Sorun değil bir. Başka zaman yarışırız.
Vay vay. Sersem bir keşifçi saflarından çok uzaklaşmış. Optimus.
Megatron, bir anlaşmayı zorla gerçekleştirmeye çalışmaktaki mantıksızlığı görmüyor musun?
Kişi kendi yolunu çizebiliyorsa neden işi şansa bıraksın ha? Ha, şuna da bakın.
Ref! Nefes alıyor. Zar zor.
Aha. Görünen o ki hedefe tam isabet nişan almışım.
Ne? Hayır.
<laughs>
Ratchet, bizi hemen geri al.
Bir otobot yaralanmış olmalı.
Arcee, Rafael'i götür. Bumblebee'yi de.
Ref!
Olamaz.
Ne oldu?
Megatron.
Çabuk laboratuvara. Rafael tepki vermiyor. Üretim bilgilerini gözden geçirmeliyiz. Hayati bilgilerini, aletlerim. Bunlar olmaz.
Annemi aramalıyız.
Annen hemşire olabilir ama enerjinin insan vücudundaki etkileri hakkında bir şey biliyor mu?
Sen insan vücudu hakkında bir şeyler biliyor musun? Anne, durum acil.
Zayıflar ortadan kalkacak. Güçlü ol Rafael.
Güç kaynağı kısa bir süre sonra yerine takılacak Lord Megatron. İnşaat alanına neredeyse vardık.
Neredeyse yeterli değil. Gezegenler diziliyor. Bu anı kaçırmamam gerek. Aa!
Lord Megatron, iyi misiniz?
İşte yine sanki Unicorn'un düşüncelerini duyar gibiyim.
Unicron, kaosu yapan mı?
Kara enerjon onun yağıdır derler. Heh, her neyse.
Uzay geçidini tamamlayın. Benim ilgilenmem gereken bir şey var.
Biraz çıldırıyor gibi mi? Ha?
Biraz mı?
Anne, çok sağ ol.
Çantamı getir.
Ne kadar maruz kaldığını anlarsak tedavi için bir yol bulabiliriz.
Eğer durumu kontrol altına almazsan bu masadan asla kalkamaz. Anladın mı beni?
Ah.
Bir dinle. Ortağına zarar gelmesi ne demek? Biliyorum. İntikam Rafael'in bir işine yaramaz. Duygularını kontrol altında tutmalısın.
Rachel, Rafael nasıl?
Söylemek için erken.
O emin ellerde.
Benimkinde değil Optimus. Cybertron'lu gururumdan bıktım. Bu insanları hayatımıza dahil ettik ama bilimleri ve tıpları hakkında çok az şey öğrendim.
Kendini toparla eski dostum. Rafael'in sana ihtiyacı var.
Ve benim de ona ihtiyacım var.
Koordinatlarıma kilitlen ve yer geçidini çalıştır.
Hazır.
Bulkhead, üsse dön. Benim yapmam gereken bir şey var.
Ne? Ciddi misin?
Tarihin defalarca üst üste kanıtlandığı bir şeyi görmezden gelecek kadar akılsızlık ettim. Otobotlar ve Decepticonlar asla aynı yolda yürüyemeyecek. Eğer bu büyük mücadelede diplomatik bir çözüm olmayacaksa o zaman karanlığın bunun ya da herhangi bir gezegenin daha üstüne çökmesine asla izin vermeyeceğim. Megatron artık ortadan kaldırılmalı. Buraya Megatron için geldim. Sadece onun için. Geri çekilin ve zarar görmeyin.
Rüyalarımdaki ateşli dağ. Sanki beni buraya çağırdı, yönlendirdi. İşte uzay geçidimi buraya kuracağım. Ve sonra da kara enerjonu buradan toplayacağım.
Megatron, ben buradayım. Senin geminde. Gel ve benimle yüzleş.
Ve nihayet burada Prime'ların sonuncusunu yenebileceğim. Dinleyin beni. Optimus Prime'a el süren herhangi bir Decepticon bana hesap verir. Soundwave, koordinatlarıma kilitlen. Ve rakibimi yoluna gönder.
Jack, Ref'i arabaya taşıyalım, hastaneye gidecek.
Hemşire Darby, doktorlarınız 10 yıl çalışsa bile onu etkileyen şeyin ne olduğunu anlayamaz.
Tartışacak vaktim yok.
Enerjon patlaması bir otobotun üstünde bile yıkıcı olur ama bu bir insan. Hiç veri alamıyorum. Ben bunu nasıl göremedim? Rafael'e kara enerjon bulaşmış.
Megatron, bugün Cybertron'a ve insanlığa karşı işlediğin suçların hesabını vereceksin. Birimiz ayakta kalacak
ve birimiz düşecek. Sen Optimus Prime.
Eğer kara enerjon Refi içinden tüketiyorsa onu hemen çıkartmamız gerekiyor. Ve bunun tek bir yolu var. Bana enerjon lazım.
Bekle, enerjon insanlara zararlıdır demiştin.
Normal şartlar altında evet. Ama şu anda Rafael'in vücudunu işgal eden kara maddenin onunla çarpışacağını umuyorum.
Buradaki yenilgin atalarımız tarafından öngörülmüştü. Ne yazmışlardı? Zayıflar ortadan kalkacak.
Okuduğun her şeye inanma sakın.
Onu buraya getirin hemen.
Aa, nabzı dengelendi. Aa, bir...
Ah. Optimus. Başardık.
Olamaz. İnanamıyorum. Bunun böyle bitmemesi gerekiyordu.
Tam tersine Megatron. Bunun başka türlü bitmesine izin veremezdim.
Bulkhead, onların yalnız karşılaşmasına izin mi verdin?
Başka seçeneğim yoktu.
Bu tuzak olabilir. Sinyaline odaklanmamız gerekiyor.
Demin ne söylemiştin Optimus? Bunun başka türlü bitmesine izin veremem.
Optimus'un sinyaline kilitlendim. Durun. Bu mümkün olamaz.
Ne? Ne oldu?
Optimus'u oradan çıkartmamız gerek hemen.
<laughs> Vay vay. Sanırım aradığım Unicron'un yağı orada değilmiş. Tam tersine, tam buradaymış.
Dünyadan kara enerjon mu püskürüyor?